Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Yunanistan basınında on beş ve on altı Haziran tarihlerinde yazılmış haberlerle karşınızdayız. Yunanca'dan otomatik olarak çevrildiği için örneğin NATO'yu ANAT şeklinde çevrilmiş, dolayısıyla gereken düzeltmeleri biz yapacağız. Burada öncelikle haberin başlığına bakalım. NATO ile ilgili Avrupa Birliği A B D sonuçlarının metni ne anlama geliyor şeklinde bir başlık kullanılmış. Aslında burada kullandıkları kapak fotoğrafında da Yunanistan Başbakanı'na bir gönderme yapılmış. Bizzat Yunan sitesinde bu tarz bir fotoğraf yer alıyor. Yunanistan Başbakanı en arkada ve neredeyse gözükmüyor. Önemli kısımları seçtik. Doğu Akdeniz'de anlaşmazlıklar iyi niyetle ve uluslararası deniz hukuku uyarınca diyalog yoluyla çözülmelidir. Avrupa Birliği ve A B D liderleri bugün Brüksel'de önümüzdeki saatlerde kabul edilecek sonuç metniyle bunu teyit edecekler. Özellikle bugün Brüksel'de yapılacak olan Avrupa Birliği A B D zirvesinin sonuç metninde yirmi dokuzuncu paragrafta Türkiye'ye atıfta bulunulacak. Anlaşmazlıkların iyi niyetle ve uluslararası deniz hukukuna uygun diyalog yoluyla çözülmesi gereken Doğu Akdeniz'de amacımız demokratik bir Türkiye ile işbirliği ve karşılıklı yarara dayalı bir ilişkidir cümlesi kullanılmış. Haberde bunun dışında önemli bir kısım bulunmamakta. İkinci haberimize bakıyoruz. Mazis'in sözlerine yer verilmiş. Sakin yaz haklarımızdan mahrumiyet getirebilir açıklamasında bulunmuş. Profesöre göre Türkiye bir buçuk yıldır şartlarını ve gündemini dayatıyor. Mazis yaptığı değerlendirmede Türkiye'nin son bir buçuk yıldır şartlarını ve gündemini dayattığını adım adım anlatmış. Tabi onlar öyle diyor, sözde diyelim. Son olarak Biden ile Putin arasında çekişmenin geniş çerçevesine atıfta bulunarak Yunanistan'ın bölgede bir rol oynamaya çağrılmaması için dikkatli olması istendi. Yine Türkiye'nin köprü olacağı da burada belirtilmiş. Bunun dışında bu haberimiz de oldukça kısaydı. Kamuoyunda sahil güvenlik gemilerinin Türk tekneleriyle çarpıştığı görüntülerin yayınlandığı ifade ediliyor. Yunan donanmasına ait tekneler Midilli limanında mahsur kaldı. Pentapost Akman'ın size ilk bildirdiği gibi cumartesi günü erken saatlerde Midilli açıklarında bir sahil güvenlik botu ile Türk sahil güvenlik botu arasında olay meydana geldi. Burada Türk kelimesi yazılmamış ve ilk kez kaza Midilli Liman Başkanlığı'na ait botu rahatsız etti ve küçük bir maddi hasara sebep oldu. Hafta sonu Midilli'nin deniz bölgesinde Yunan sahil güvenlik gemilerinin Türk sahil güvenlik görevlileri tarafından sözde bir şey yapıldığı iki olay kaydedildi şeklinde bu haberde aktarılmış. Bunun haberini yapmıştık sizlere, dolayısıyla tekrarlamıyoruz. Burada da teknenin videosu paylaşılmış fakat telif yememek için açmıyoruz.
Diğer haberlerimize bakalım. on altı Haziran'da yani bugün sekiz kırk altıda paylaşılmış. Türk savaş gemileri ve araştırma gemileri şu anda nerede bulunuyor? Görebileceğiniz üzere Yunanistan medyası sadece ülkemize yönelik haberler servis ediyor. Yazın Yunanistan'ı en çok endişelendiren bir Türk limanında sefere hazırlanan Yavuz'dur. Mitsotakis ile Cumhurbaşkanı Erdoğan arasındaki görüşmede pek çok gülümseme vardı. Ancak Ankara'nın geri adım atmak istemediği, kendi gündemi olduğu açık, ne de olsa sultanın tek başına hükmetmediğini, giderek Bahçeli Bozkurt'a bağımlı olduğunu unutmamak gerekir ifadesi kullanılmış. Ulusal hava sahasının otuz dokuz kez ihlal edilmesi ve Limnos, Lesbos ve Kos adasında bölgede sakin bir yaz vaadinden sadece yirmi dört saat geçtikten sonra sert iki hava muharebesi bir yana görülmeye değer olaylar oldu. Türk filosunun ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu kadar önemli birimlerinin yanı sıra bazı araştırma gemileri ve yüzer sondaj kulelerinin bulunduğu yerlerden bahsedilmiş. Yunanistan Genelkurmay Başkanlığı'nın son raporuna göre Türk donanmasına ait bir eğitim gemisi ve bir deniz işbirliği uçağı Karadeniz'de düzenli gözetleme görevinde bulunuyor. Burada tabii yanlış çeviri olmuş, deniz işbirliği uçağı dediği burada istihbarat ve gözetleme uçaklarından bahsediyor. Bir başka Türk donanma fırkateyni Lübnan açıklarındaki UNIFIL operasyonunun bir parçası olarak devriyede, iki Türk fırkateyni ise Libya açıklarında devriyede bulunuyor. Türk filosunun geri kalan birimleri yirmi dört saat bakım ve kalkışa hazır bir aşamada limanlarda bulunuyor şeklinde bu haberde servis edilmiş. Haberin başlığı Fransız insansız hava araçları Akdeniz'deki Türk savaş gemilerini hedefliyor. Paris şimdi inisiyatif alıyor ve Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki her hareketini izlemeye kararlı. Fransız Hava Kuvvetleri görevi Libya'ya silah ambargosu uygulamak olan Avrupa Operasyonu İrini'nin bir parçası olarak deniz gözetim misyonları için insansız hava aracı M Q dokuz Reaper konuşlandırmak şeklinde bu haber servis edilmiş. Fransa Dışişleri Bakanlığı'na göre bu uçuş Fransa'nın müttefiklerini savunma taahhüdünü teyit ediyor ve bazı ülkeleri bölgedeki uluslararası hukuka saygı duymaya çağırıyor. Yunanistan ve Fransa, Türk Savunma Bakanlığı'nın başta Libya olmak üzere bir dizi uluslararası yasayı ve Birleşmiş Milletler kararlarını ihlal eden Akdeniz'de harman yapmasını önlemek için şimdi tek başlarına birlikte çalışıyorlar ifadesi kullanılmış. Yunan o kadar çok alışmış ki biriyle çalışmaya, biriyle çalıştığında bile tek başına şeklinde bir ifade kullanmış. Almanya'nın Türkiye'deki arkası ancak şu anda Fransa Yunanistan'ı desteklerken Almanlar kendi medyaları aracılığıyla Türkiye'yi nokta noktalaştırıyor. Ancak Handelsblatt gazetesinde yayınlanan bir haberde Türk S İ H A ve İ H A'sına atıfta bulunuldu. Bayraktar Rusya'yı çileden çıkarmaya başladı şeklinde bir haber paylaşılmış. Yine Bayraktar T B iki devrimdir şeklinde Alman basınındaki haberler aktarılmış.
Diğer haberimiz Dendias Türkiye ile farkındalıklar devam ediyor. Yunanistan Dışişleri Bakanı'nın sözlerine yer verilmiş. Yunanistan göçmenlik konusunda Litvanya'ya yardım etmeye hazır. Artık denize itmesine yardım ederler. Yunanistan bilindiği gibi bunu yapıyor. Diğer haberimiz GETA'ya göre Kuzeydoğu, Orta ve Güneydoğu Ege'de uçan Türk uçağı uluslararası tatbikat sırasında Yunan savaş uçakları tarafından önlendi. Türk Hava Kuvvetleri bugün Yunanistan hava sahası üzerinde sözde provokasyon taktiğine döndü. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın NATO karargahından Yunanistan ve Türkiye'nin sakin bir yaz geçireceğine dair güvencesine rağmen Türkiye bugün Yunanistan hava sahası ihlalleri yaptı gibi gibi gidiyor. Burada C N iki yüz otuz beş elektronik harp uçağımızı uçurduğumuzu iddia etmişler. Diğer haberlerinin başlığı Ege'de Fransız-Türk çatışması, Akdeniz'de Girit'te kalıntılar şeklinde. Burada Total, ExxonMobil konsorsiyumunun imtiyazları devraldıktan sonraki ilk altı yıl içinde sismik araştırmalar yapacağı belirtiliyor. İspanyol Repsol'un hidrokarbon arama ve üretimine yönelik iki araziden çekilmesinden sonra Girit'in batısında ve güneybatısındaki iki blok için üst düzey bir Total yöneticisinin yakın zamanda taahhüdü Helenik Hidrokarbon şirketi tarafından gülümsemelere sebep oldu gibi gibi gidiyor. Diğer haberimizin başlığı Amerikalı yüzbaşı Yunanlılar çok profesyonel askerlerdi şeklinde. Alabama muhafızları Yunan ordusu ile eğitim aldı. Alabama ulusal muhafızlarından ve öncelikle piyade taburundan askerler on üç ila yirmi altı Mayıs tarihleri arasında Defender Europe yirmi bir acil müdahale tatbikatı kapsamında Yunan ordusu ile eğitim gerçekleştirdi. Burada piyade taburu komutanı Kraft, bu tatbikat Defender Europe yirmi birin küçük bir parçası, özellikle Yunanistan'daki Yunan ordusu ile bir başka tatbikat ile uğraşıyoruz. Bu alıştırmanın genel amacı stratejik hazırlık ve Avrupa'da hazır olduğumuzu göstereceğiz. Delta Bölüğü Başkanı Çavuş'tan da açıklamalar gelmiş. O da Yunanistan'la ilgili asıl eğitimin Yunanistan'da olacağını belirtmiş. Diğer haberlerinin başlığı Avrupa Birliği zirvesine mutlak fiyasko geliyor. Türkiye'ye şimdi bile yaptırım yok başlığı kullanılmış. Avrupa Birliği zirvesi için mutlak fiyasko geliyor. Bu arada burada da Erdoğan'a sırtlarını dönüyorlar başlığı kullanılmış. Fakat burada yaptırım olmayacağı anlamında bu kelime kullanılmış. Müttefik Avrupalılarımız bir kez daha Türkiye'ye sırtlarını dönüyor. Ankara'yı Yunanistan ve Kıbrıs'a yönelik provokasyonlarda okşarken yaptırımlardan söz edilmiyor elbette. Sahil güvenliğe ait bir bot ile burada deminki bottan bahsedilmiş.
Bunun dışında ayrıca dün söylediğimiz gibi NATO Türkiye'yi savundu. NATO Devlet Başkanları Zirvesi'nin yaptığı açıklamayı başka nasıl değerlendirebiliriz cümlesi kullanılmış. Son olarak Türkiye şer ekseninde A B D Dışişleri Blinken Yunanistan'a geliyor başlığı kullanılmış. F otuz beşlerin yolu açık. Hareket açıkça Türkleri kızdırdı ve şöyle dediler. Senatörler Menendez ve Rubio karar verdi. Türkiye için üretilen F otuz beşleri Yunanistan'a verelim. Hatta A B D'deki Yahudiler de bu gelişmeden duydukları memnuniyeti dile getiriyor. Ortak açıklamalarında işaret ettiği gibi Yunanistan'ın yeteneklerinin güçlendirilmesiyle birlikte ortaklığın yükseltilmesi sorunlu bir bölgede istikrara yardımcı olacak, aynı zamanda Batı'nın çıkarlarını koruyacak başlığı kullanılmış. Hoşça kalın.